Recep Tayyip Erdoğan Amerika'dan hahambaşılarını getirtti. Hahambaşıları, onların özel bir duası var. O duayla kutsadılar Recep Tayyip Erdoğan'ı. Yedi dalgalı şamdanları var yani şöyle. Şuralardan çıkıyor böyle bir şeyler. Recep Tayyip Erdoğan'a onu verdiler. Ee, tabii bunu verdikten sonra yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde verdiler. Ee, sorduk e, nedir, neyin nesidir bu? Yahudiler neden sana ikinci defa ödül verdiler? Ki belki de bizim bilmediğimiz başka ödüller de vardır. Onları bilmiyoruz, medyaya yansımadı. Bir de şunu soracağım. Eğer e, Kemal Kılıçdaroğlu ya da başka bir muhalefet lideri bu ödülü alsaydı Türkiye ne olurdu? Türkiye hop hop ayağa kalkardı. Maaşlı troller sosyal medyayı ayağa kaldırırlardı. Yahudi Kemal olurdu adı. Bak bu arada ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu da o kadar çok tutmuyorum politikada. Bence aday bile olmamalı. Öyle düşünüyorum. Benim adayım Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş, ikisinden birisi. O silip süpürür zaten ikisi aday olduğu zaman. E, bu sorunun cevapları havada kaldı. Kemal Kılıçdaroğlu eğer o ödülü alsaydı Yahudilerden, Yahudi cemaatinden e, neler olurdu Türkiye'de? Bu sorunun e, cevabı dediğim gibi öyle muallakta kaldı. Bir de işin ilginç yanı var. Bu Kemal Kılıçdaroğlu, C H P muhalefet Millet İttifakı neden bu Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Yahudi cemaatinden aldığı ödülü dillendirmiyorlar? Yahu dillendirsenize kardeşim işte bak size bir fırsat yani bu. Şimdi bu İstanbul Belediyesi'ne çökme durumları falan filan var. Onlar ayrı konular. Ekrem İmamoğlu güzel savaşıyor. Güzel cevaplar veriyor. Kendisini buradan tebrik ediyorum. Ee, bu Yahudi ödülünü e, muhalefetin dillendirmesi gerek. E, bence bunu es geçmesinler.
Ben sorarım. Benim işim sormak. Merak ettiğim bir şey var. C H P bunu dillendiriyor mu? Ben hiç duymadım. Eğer dillendiriyorsa, ben duymadıysam tamam, bir şey demem. Ama eğer C H P Recep Tayyip Erdoğan'ın almış olduğu bu ikinci Yahudi ödülünü, ki ödüldür bu, eğer dillendirmiyorsa, dillendirmeyecekse şu soru akla geliyor. C H P'nin de mi bir beklentisi var emperyalizmden, iktidar için? Bu soruyu ben sorarım. Bu şüpheleri C H P'nin ortadan kaldırması gerek.